Cumhuriyet, Özdemir İnce. Başlık: Ayıptır ayıp. Sözcü gazetesinin birinci sayfasına bayılıyorum. dört Nisan iki bin yirmi üç tarihli sayıda bir harika, aliyülâlâ. Sayfanın ortasında Recep Tayyip Erdoğan'ın bir feodal derebeyi gibi çocuk milletine para dağıtan fotoğrafı, ENFLASYON ERDOĞAN'IN ELİNDE. Manşetinin üstünde çocuklara dağıttığı harçlık miktarını iki katına çıkardı yazısı. Altında ise paramızın alım gücünün düştüğünün ben ekonomistim diyen Erdoğan da farkında. Verdiği yüz liralık harçlıkları iki yüze yükseltti. Kadrajın içinde Erdoğan ve bir daire içine alınmış eli ve bir santim yukarıda iki yüz liracıkları çocuklara böyle verdi açıklaması. Ve fotoğrafın altında altyazı olarak İstanbul Bağcılar'da bir deste iki yüzlük dağıttı. Önceki gün Bağcılar'da miting düzenleyen Erdoğan daha sonra çocuklara iki yüzer lira dağıttı. Bir yetişkin de yanına yaklaşınca Erdoğan dur ayıp ayıp diyerek tepki gösterdi. Birkaç yüz sayfalık romana ve ekonomi kitabına bir bedel, bir birinci sayfa. Edebiyat kurumlarıyla da uğraşan bir yazar ve gazeteci olarak birinci sayfanın yapımcısı, editörü kutlarım. Bana sayfanın sağ yanındaki liste ile de ilham verdi. Bu toprak ağası gibi para dağıtan kişi kendisine el uzatan garibanı ayıplamakta. Dünyanın neresinde ve demokratik bir ülkede devlet başkanı çocuklara para dağıtır? Ayıp değil mi? Sözcü gazetesinin birinci sayfasını hazırlayan kişi Recep Tayyip Erdoğan'ın on yedi ayıp işini sıraladıktan sonra şunları yazmak gereğini görmüş. Daha önce meydanlarda elinizde Kur'an sallayarak siyaset yapmıştınız. Şimdi kalkmış miting meydanlarında seccadeyi sallayarak siyaset yapıyorsunuz. Ayıptır, günahtır. Seccade sizin yaptıklarınızı örtmez. Bu yazının altında yer alan Atatürk diyor ki alıntısı, seccadeyi putlaştırıp tapan Atatürk'ün işaret ettiği güruha layık oldukları cevabı veriyor. Bizi yanlış yola sevk eden kötülükler biliniz ki çoğunlukla din perdesine bürünmüşler. Saf ve nezih halkımızı hep şeriat sözleriyle aldata gelmişlerdir. Milleti mahveden, esir eden, harap eden kötülükler hep din kisvesi altındaki küfür ve melanetten gelmiştir. Din ve devlet birbirine benzer. İkisi de eyleme geçmedikçe ne iyidir ne de kötüdür. Din adamı, hoca, imam, haham, rahip, papaz ve sürücü, şoför, pilot ve benzeri işe karışmadıkça din adamı iyi ise din iyidir. Sürücü iyi ise taşıt insanın işine yarar. Yeteneksiz, kültürsüz, bilgisiz, dünya nimetlerine meftun, iktidar uşağı ve diktatör ruhlu din adamları kusur ve günahlarını dine fatura ederek siyasetin emrine girerler. Siyasetçinin özellikle de iktidarın uşaklığını yaparak dinlerine ve Tanrı'ya ihanet ederler.
Dinsel açıdan değersiz bir bez parçasını kutsallaştırarak toplumsal barışı sabote ederler. A K P bu türden din adamlarını emir eri gibi kullanmaktadır. Ama bu yeteneksiz kitle Sözcü gazetesinin sıraladığı A K P ve Başyüce'nin hanesine yazdığı ayıplar için hiçbir şey yapamaz. Oslo'da P K K ile görüştünüz. Habur'da çadır mahkemesini kurup P K K'lı hainleri serbest bıraktınız. Açılımda Kışla'dan Türk bayrağının indirilmesine göz yumdunuz. Devlet kurumlarından T C'yi kaldırdınız. FETÖ'yle omuz omuza verip paşalara kumpas kurdunuz. FETÖ'ye her istediğini verdiniz. Sonra da Allah affetsin dediniz. Tarikat yurtlarında çocuk tecavüzlerine göz yumdunuz. Esad'ı yıkacağız dediniz. Şimdi görüşmek için kapısını çaldınız. Yanlış politika yüzünden beş milyon Suriyeliyi ülkeye doldurdunuz. Devletin bütün ihalelerini yandaşlara verip hepsini A K P zengini yaptınız. İmar barışıyla çürük binalara tapu verdiniz. İnsanları enkaza gömdünüz. Çürük raporu aldırarak kendi çocuklarınızı askerden kurtardınız. Camilerde siyaset yaptınız. Davetlilere pasta kestiniz. A K P mitinglerinde anlı şanlı Türk bayrağının üzerinde oturdunuz. Yunan, Ege'de bize ait olan adalara asker ve silah çıkardı, ses çıkarmadınız. Faiz sebep, enflasyon sonuç dediniz, hayat pahalılığını patlattınız. Milyonları pazardan atık toplar hale getirdiniz. Daha önce meydanlarda elinizde Kur'an sallayarak siyaset yapmıştınız. Şimdi kalkmış miting meydanlarında seccadeyi sallayarak siyaset yapıyorsunuz. Ayıptır, günahtır. Seccade sizin yaptıklarınızı örtmez. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.